Merhaba. Gene ben. Gene ben geldim. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben eriyorum. Eriyorum, eriyorum yani. Bugün size harikulade bir kombin videosu çektim. Ee, genellikle yazın giyindiğim, kendi tarzımı yansıtan kombinleri de size göstermek istedim. Çünkü neden olmasın? Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Neslihan. Bugün size yaz aylarında tercih ettiğim kıyafetlerin kombin videosunu çektim. Çek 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 çek. <laughs> Sonunda girişi yapabildim. Halen daha kadraja sığamıyorum. Böyle bir problemim var. Yapabilecek bir şey yok. Ben sığsam kıyafetler çıkmıyor. Kıyafetleri sığdırmak istesem ben böyle eğiliyorum falan. Normalde böyle. Böyle yapsam şuradaki kablom gözüküyor falan. Neyse, uzatmıyorum. Ben burada size kombinleri anlatırken şu kısımlarda bir yerlerde de videosu zaten göreceksiniz. İlk kombinimizle başlıyoruz. Evet, şöyle basic bir uzun tişört alıyorsunuz H and M'den. Benim aldığım tişört. Erkek tişörtü bu arada. Çünkü kadınlar genellikle erkek tişörtleri giymeyi daha çok seviyor. Kadın tişörtlerinde şöyle bir bence bir problem var. Hem dar, hem istediğiniz kesimi bulamıyorsunuz, hem de boyları kısa oluyor nedense. Aslında bu son bir iki senedir kadın tişörtlerinde de bir gelişmeler var ama gene erkek tişörtlerindeki gibi bir rahatlık olmuyor. Erkek tişörtlerini özellikle elbise olarak da kullanabiliyoruz. Keza ben bunu öyle kullandım. Şurada videosu vardır kesin. Ben e, bu tişörtü şöyle bir iki tane ponçik çizgili çorapla ve bir tane de çok güzel Guess'in, şöyle göstereyim bir dakika. Guess'in şöyle bir kemeriyle kullandım. Ee, yaz aylarında rahatlıkla tercih edebileceğiniz, tiril tiril olan ve asla terletmeyen bir kombin. Hem rahat hem de şık olduğunu düşünüyorum. Spor bir tarzım var. O yüzden şu anda göreceğiniz bütün kombinler klasik pantolon olsa dahi sporlaştırılmış bir şekilde olacak. Ve yazın açıkçası daha rahat ediyorum bunlarla. Zaten sıcak, ne giyelim değil mi? Çanta olarak böyle kırmızı Guess'in bir çantası var bende. Şöyle askılarında. Aynı zamanda ayakkabıda da Adidas'ın bu Stan Smith modelleri çok seviyorum. Kırmızı aşığım. Kombinimde de e, beyaz tişörtte kemerimde kırmızı detaylar var. Ayakkabı ve çantayla da onu tamamlamak istedim açıkçası. Çok çok da beğendim. Çok çok da rahatlıkla giyindiğim bir kombin oluyor benim için. Sırada hemen ikinci kombinimize başlıyoruz. İkinci kombinimde tercih ettiğim tekrardan bir kırmızı pantolon ve <laughs> bir Guess tişörtü ve tekrar kırmızı. Çünkü neden olmasın.
Şimdi şöyle size daha demin anlattığım şey klasik bir kırmızı pantolon bu. Şöyle göstermek istiyorum. Bunu ben H and M'den aldım ve kırk beden. Benim kalçam geniş. Belim ince olduğu için de genellikle havuç pantolon ve yüksek belli pantolonları tercih ediyorum. Üzerine de şöyle bir çok tatlı, sevdiğim bir Guess tişörtü var. Bu da erkek tişörtü bu arada. Ben kadın tişörtü diye aldım ama meğersem erkek tişörtüymüş. Erkek tişörtü olmasına rağmen bence Guess'in tişörtlerin e, dar. Erkeklerde özellikle dar kalıp çalışılıyor. İkisini kombinledim ve bunda da tekrardan şu Stan Smith ayakkabıları tercih ettim. Daha çok kombinlerimde, günlük kombinlerimde özellikle rahatlık benim ön planımda. O yüzden dediğim gibi böyle şık bir pantolon tercih etsem dahi illaki sporlaştıracağım. Yani kendi tarzınız, kimisi daha tabii ki herkesin tarzı farklı. Kimisi şık bir kombin yapmak ister, kimisi benim gibi sporlaştırmak ister. Ben de sporlaştırmayı tercih ettiğim için kombinlerimi bu şekilde hazırladım. Sırada üçüncü kombinimiz var. Spor tarzından daha çok e, alt üst giyinmeyi, yani bir eşofman altı üzerine bir normal bir atlet, croplar daha çok tercih ediyorum. Fakat tek parça ürünleri de çok seviyorum. Bu yüzden şöyle çok güzel bir tulumum var. Şöyle <laughs> bir tulumum var. Şurada video kısmında zaten izleyeceksiniz. O kadar rahat ki ve o kadar tiril tiril ki asla terletme yapmıyor. Bunu, bunu ben bir butikten aldım. Hangi butikten aldığımı hatırlamıyorum ama açıklamalar kısmına olmadı yazarım, araştırırım. O kadar rahat ettim ki bendeki bu arada medium beden. Önünü isterseniz şöyle komple açık kullanıp e, bir bralet tercih edebilirsiniz. Nude renklerinde, krem renklerinde ya da siyah da. Şöyle söyleyeyim. Bence bu tulum hem günlük kombin olabilir hem de akşam gecelerinde tercih edebilirsiniz. Özellikle bunun altına açarsınız önünüzü, bir tane siyah bir bralet giyip siyah bir stiletto giydiğiniz zaman harika bir bence kombin olabilir. Şık da olur. Sıradaki kombinimiz benim en sevdiğim kombin oldu. Açık konuşmak gerekirse. Şöyle bir ceket, tişört ve içerisinde moda olan kısa taytlardan. Bu benim gerçekten günlük hayatımda kombinleyebileceğim, günlük hayatımda tercih edebileceğim bir, kesinlikle benim tarzımı yansıtan bir kombin oldu. Ceketi ben diktim. Ceket çok güzel olmamış mı şuralarda? <laughs> Ceketi ben diktim. Çok zordu dikimi. Bir daha ceket dikmeyi açıkçası düşünmüyorum. Satın almak daha mantıklı. Ama ceket fiyatlarına baktığınız zaman da e, bu sektörü bildiğim için yani bir cekete iki yüz elli lira vermek emin olun çok bir mantığıma yatmıyor. Dikeyim dedim ama çok zor dikimi. Gerçekten çok zor. Ama ona rağmen başarılı olduğunu düşünüyorum. Ceketi ben diktim, o yüzden önerebileceğim ya da marka verebileceğim bir şey yok ama her yerde böyle bir blazer ceket bulabilirsiniz. İçerisindeki tişört Mango'nun bir tişörtü. Altındaki tayt da zaten her yerde bütün butiklerde bulabileceğiniz kısa taytlardan biri. Ben buna Tekrardan <laughs> bir spor ayakkabısı tercih ettim. Bunlar Skechers'ın bir modeli. Skechers markasına bayılıyorum. Şöyle kendim diktiğim tekrardan bir çanta taktım. Şöyle söyleyeyim, bu tarafında e, krem, bu tarafı da siyah askıları olan, üzerinde bir file detayı olan bir bez çanta. Bez çanta kullanmayı seviyorum. Bu onlarla daha rahat ediyorum. Dediğim gibi tarzım da biraz e, spora kaçtığı için şık çantalar kullanamıyorum o yüzden. Benim de tercihlerim ya bel çantası ya da bu şekilde bez çantalar oluyor. Gelelim bir diğer kombinimize. Bunu da ben neredeyse bir ay oldu. Bir ay önce şu pantolonu şöyle göstereyim. Mango'dan aldım. O kadar güzel ki, o kadar güzel ki ve o kadar rahat ki. Mango'dan aldım, indirimde aldım. yüz yirmi liraydı galiba. Üzerine de şöyle bir, hemen göstereceğim. Şöyle bir crop tercih ettim. Yazın zaten başka ne giyebilirsiniz? Ya crop ya elbise ya da o şortlu takımlardan yani. Gerçekten çok sıcak. Çok sıcak arkadaşlar ya. Bu kadar sıcak beni benden alıyor yani. Neyse, konumuza dönüyorum. Bu pantolon da asla terletme yapmıyor. Yanlarında şöyle kargo cepler var. Düz kesim geliyor. E, havuç kesim değil. Yüksek belli. Gerçekten çok rahat ettiğim bir pantolon. Eğer indirimde, şu an hala Mango indirimde zaten. Bulursanız kaçırmayın asla. Kodunu yazacağım aşağıya. Altına da gene spor ayakkabı. <laughs> Çünkü neden olmasın? Çünkü spor ayakkabılarla gerçekten çok rahat ediyorum. Yani gidip de parmak arası terlikler ya da şıpıdı şıpıdı o yürüyen terlikler ben rahat edemiyorum. Ben spor tarzı olan bir insan olduğum için spor ayakkabılar, spor kombinler beni daha rahat ettiriyor. Evet, gelelim bir diğer kombinimize. Bu pantolonu da ben Mango'dan aldım. Şöyle göstereyim. Çok tatlı bir pantolon. Şu an bana biraz bol geliyor ama olsun. Bu da kırk beden bu arada. Kendinden kemer detaylı ve boru paça inen bir model. Yüksek bel. Benim giydiğim bütün pantolonlar yüksek beldir. Çocukluğumdan beri yüksek bel moda olmadan önce de yüksek bel tercih ediyordum. Bu sayede her ne kadar iri de olsam, kilolu da olsam simitlerim yok. Yüksek bellileri tercih ediyorum. Eşofman olsun, tayt olsun, pantolon olsun kesinlikle yüksek bel pantolon giyiyorum arkadaşlar. Üzerine de çok tatlı pazardan aldığım bir crop. Hemen şunu şu bileğime asayım. Şöyle bir crop. Bu sene bunlar çıktı. Lastikli. Çok rahat. Bu croplar hakkında size önerebileceğim bir nokta var. Bu tarz croplar aldığınız zaman bir küçük beden alırsınız. Askısı sütyen giydiğiniz zaman daha iyi sıkı toparlıyor. O yüzden bir küçük beden alın bence. Bunun altına bu arada tekrardan ve tekrardan <laughs> bir spor ayakkabı tercih ettim. Gene neden olmasın. Gene Skechers. Ee, ve tekrardan bir bel çantası.
Canım bel çanta. Bu benim hayat kurtarıcım. Gerçekten hayat kurtarıcı. İçerisine atıyorsunuz cüzdanınızı, telefonunuzu, çıkıyorsunuz istediğiniz yerlere. Şimdi bu kombinim aslında en en değil ama gerçekten çok hoşuma giden bir kombin oldu. Çünkü daha hiç giymedim. Yeni aldım bu alt üst takımı. Şöyle çok ponçik ve uzun zamandır da moda olan bir triko takımlar var. Bu normalde aslında çok yazın tercih edebileceğiniz bir kombin olmayabilir. Ama ben şöyle düşündüm. Çok güzel böyle bir havuç pantolon, yüksek bel, tekrardan detay vermek istiyorum. Yüksek bel bir pantolon giyip üzerine de bunu kombinlediğinizde yaz akşamlarında rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Çünkü artık bu yaz nedense gündüzler çok sıcak, akşamları çok soğuk oluyor. O yüzden bence bu tarz bir kombin akşam giyilebilir diye düşündüm. Özellikle evden beş altı gibi çıktığınız zaman bir akşam yemeğinde ben en azından tercih ederim. Beni bilen biliyor. Bu kız spor giyiniyor diyor. O yüzden kimse yargılamıyor açıkçası. Ben bu kombini çok sevdim. Altına da tekrardan <laughs> şöyle bir spor ayakkabı tercih ettim. Bu Skechers'ın bir modeli. Şu anda var mı gerçekten bilmiyorum. Çünkü özel seriydi bu. Belki vardır belki yoktur ama buna da ayrıyeten şöyle tekrardan Guess'in, hemen göstereyim. Şunları asalım artık. Guess'in şöyle çok tatlı minnacık bir çantasını tercih ettim. Bunu çok seviyorum ya. Şöyle rahatlıkla takabileceğiniz. Bence güzel bir çanta ve özellikle benim boyuma da iyi geliyor. Yani tam kalça hizasında bu tarz çantalar tercih edeceğiniz zaman kendi kalça hizanıza uygun bir çanta modelini tercih edin. Böylelikle sizin boyunuzu kesmez, daha kısa göstermez. Ama emin olun bu benim biraz daha aşağımda olsaydı beni daha kısa gösterecekti olduğumdan. Aynı zamanda bu zaten ayarlanabilir. Şurada askı yerleri var. Bunu da kendi boyunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Daha da gelelim son kombinimize. Bu üstümde görmüş olduğunuz kombinle bu videoyu çekmek istedim. Çünkü en beğendiğim. Bütün kombinlerimi en beğendiğim dedim. Ama hepsini çok sevdim. O da ayrı bir mesele. Şöyle söyleyeyim. Bu gösterdiğim tüm kombinler benim tarzıma ve beni yansıtan ürünler olduğu için hepsini çok beğendim açıkçası. Ve gerçekten tercih ettiklerimi size göstermek istedim. Bu en son anlatacağım kombinde bir tane beyaz, bu kış çok moda olan eşofman altı. Kalın olduğuna bakmayın. Ben giyiyorum <laughs> beyaz olduğu için. Hoşuma gidiyor. Kalın değil, terletmiyor açıkçası. Herkes aa bu giyilir mi yazın falan diyor da ben giyiyorum. Ben yazın giyilecek şeyi kışın giyiyorum. Kışın giyilecek şeyi yazın giyiyorum. Biraz tuhaf bir insanım. Alışacağız birbirimize. Ama rahatlıkla giyiyorum ve rahatlıkla da kombinliyorum. Çok da hoşuma gitti. Şöyle kayık yaka olan, bunu da pazardan aldım bir sivit. Ama bu da ince. Yani bunu yazın, yaz akşamları yazın rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Altına Gene bir <laughs> spor ayakkabı tercih ettim. Skechers'ın modeli ve çanta olarak da şöyle çapraz çantamı tercih ettim. Benim günlük yaz kombinlerim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Olabildiğince kendi tarzımı yansıtan parçaları size gösterdim. Size de umarım fikir olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.